Bu savaş başlangıcı al sana savaş başlangıcı oldu biraz.
Şimdi Nocturne'un koridorda yediği zayıflatmayı tekrar hatırlatalım.
Aynen öyle.
Artık pasifi minyonlara
Bence orman bu.
Ormana gidecek bence.
yarım vuruyor.
Orman orman.
Ee, üstüne yarım iyileşiyor. Dolayısıyla artık ormanda daha iyi olduğu söyleniyor.
Jace üzerinden geçer şu an.
Çok tehlikeliydi. Son biraz herhalde rakibin kafasını karıştırmak için de yapmış olabilirler.
Ya üst koridora bazen dönüyor kameralarımız. SoHwan'ın e, Fabfabulsous'un üzerine baskı kurmaya çalıştığını görüyoruz ama bunun bir barikat veya minyon farkıyla bu arada üç kişilik bir şok patlaması geldi.
Birileri düşecek, ışından da geliyor.
P B D. Hex sıçrayı çok iyi kullandı SoHwan'ın üzerinde. Köfte onu kovalıyor. SoHwan sıçrasını son ana kadar bekletti. Zaman kazandırdı takımına.
Alamet.
Kartlardan yine sıyrıldılar. Alamet kimde kalacak?
Aa!
üç yüz can, iki canı gördük artık. Alamet düştü. Tayfun sıçrayla uzaklaşıyor. Japon'un canı çok az. Bono ilk kan oldu. İlk kan burada P B D'ye gidiyor. Devamı da gelecek gibi görünüyor. Şimdilik ikiye bir bir değişim ışından geldiği gibi SoHwan'dan.
Aa bıraktılar. Alameti bıraktılar. Giyu aldı orada alametin gözünü.
Uzaklaştı D P. Bono da alt koridora geliyor. Alt koridorda Ruvelius için bir kule altı girişim olacak gibi yalnız ormanda. Giyu'yu yakaladılar.
Yetişti Nocturne.
Paranoya menziline şimdi girdi. Şok patlaması, şok dalgası bırakılıyor. Orada bir skor geldi ama alt tarafta da Bono Ruvelius'un peşini bırakmıyor. Ruvelius sıçrayı bile kullanmadı. Muhtemelen çıkamayacaktı Bono'nun yavaşlatmasından.
Orada evet çıkamayacağını anladı ve yani...
Şu an göstere göstere <clears throat> Ejder'i alıyor Nasr.
Hı hı.
Paranoya bekleme süresinde Köfte'nin e, şok dalgası bekleme süresinde, o yüzden hiç burada savaşmayacak. Dark Passage alamet.
Bunu biraz... Ee, yo erken yapmadılar aslında. Evet, koridoru temizleyebilecekler. Çok bir sıkıntı yaşamayacaklar.
Hatta Bono doğruya yöneldi ki herhangi bir savunma girişiminde bulunmasın D P diye. Ve dakika on ikide ilk kule alt koridordan geliyor. Şimdi Giyu'dan kullanılan bir ulti var. Ragnarok çok erken alındı Bono'dan. Işınlanma geliyor oraya.
Yine güzel yakaladılar.
Japone Fefebus'u oyalamaya çalışıyor. Uzaklardan bir Z X ultisi, P B D düştü.
Oo!
Ve şimdi birebir yapılıyor. Japone ve Fefebus arasında Japon olabildiğince zaman kazandırdı. Paranoya'yı da kendi üzerine çekti. Alamet resetleniyor diğer tarafta Japone bir de kronometre kullandı.
O çıkıyor Japone.
Hala düşmüş değil. Oradan uzaklaşacak gibi görünüyor. Black de çaldı birinin arada kimse yok. Ruvelius. Üzerinde dört kişi var. iki kişilik Orianna ultisi.
Giyu'nun sıçrası var.
Jace skorunu getiriyor burada. Fefebus Bono'yu kovalamaya devam ediyor Ruvelius'la beraber. Yan taraftan Tayfun sıçrayı kullandı. Black de yakalandı burada. Kronometre çok kötü Black'ten. Hayatta tutmayacak onu. İki skor birden Ruvelius'a gitti. D P tek bir takım savaşında aradaki tüm farkı kapattı.
Yani çok da güzel başlamıştı aslında NASR ESPORTS bu takım savaşına. Ee, Japonya uzunca bir süre boyunca ayakta kalmayı başarmıştı. Ee, SoHwan'ın yardımıyla.
Bence de bu kadar ayrı geçen takım savaşında Mundo'nun o özelliği
Evet. Gayet güzel savaşmışlar. Ultilerini çok güzel kullanmışlar.
ve durum altı üçe geldi. Alamet Tayfun'un üzerinde şimdi Ejder için bir yönelim görüyoruz. İlk iki Ejder'i NASR ESPORTS almıştı.
Bu arada önde kalan bir Fab Fabulous var. Ziggs ultisi de bırakıldı. Anlık hasar çok fazla.
Hala ölmedi.
Fab!
Yeni öldü.
Fab'i düşürmeyi başardılar. Ve skor burada Bono'ya gitti.
Hı hı.
Ve Ejder başladı D P tarafından. Sürekli dürtme potansiyeli olan bir Black var. Bir Ziggs var. O yüzden bir an önce bitirmek isteyecektir D P bu ejderi. Bono da hemen civarda bekliyor. Ejder'in canı bin beş yüz. Ve Bono'ya hediye edildi bu ejder.
İnanılmaz.
Tayfun hiç odağı ejderde değildi bir de Tayfun'un.
Çarp atamadı.
Biten eşyaları da şöyle bir göz atacak olursak Black Zhonya'yı bitirdi. E, Ruvelius aynı şekilde iki eşyada. E, Giyu'nun henüz ikinci eşyası bitmiş değil. Onun da cebinde biraz altın vardır.
Var, var. Çok uzak olmaması. Evet, iki bin dört yüz altın var.
Oh.
Ruvelius'un üzerine gidiyorlar.
Giyu'dan da bir ulti geldi. Havaya savruldu Ruvelius. Sarı kart. Öyle bir kitle kontrol ve Black ultisinin ekstra hasarını yedi ki çıkma imkanı yoktu. Black'ten kullanılan bir Zhonya. Fabfabulous geliyor şimdi buraya. Black'i yavaşlattı. Black düşecek. Arada kalan bir Japone var. Japone de orada yem olacak. Köftede kaldı bu skor. Yani Ruvelius için iyi kaynak ayırdı Nasr ama Fabfabulous geldikten sonra o da iki eşyada zaten.
Çok fena Mundo.
Ruvelius'tan bir ulti kullanım. Paranoya açıldı Tayfun'dan ama gidecek mi?
Girdi içeri.
Evet. Rakibin üzerine, SoHwan'ın üzerine gitti. SoHwan çok fazla sarılıyor. SoHwan düşecek mi?
Oo, SoHwan!
Kararma devreye girdi orada. Bu kalkan hayatta tutacak gibi Tayfun!
Aa.
Kronometreden çıktığı anda çoktan Ziggs ultisi patlamıştı orada. Şanslı bir an Tayfun için. Muhtemelen saliseler. Ruh noktasında burada rakibin ejderi bırakmıyor. Kendileri adına ilk ejder.
Giyu köfteden daha hızlı on altıya ulaştı. Ayrı kittirme yaparak. Ve burada ikinci ejderi de alıyor D P. Ama üst tarafta bir kapışma var. P V D yakalandı.
P B D yakalandı ve çok fazla sıra aldı P B D. Hiçbir şey kullanamadan düşüyor burada. Sadece ulti çıkardı elinden düşmeden önce. Çok uzaklardan paranoya ama geldiği gibi sersemletildi.
Köfte de düştü.
Hemen koruyucu melek devrede SoHwan'dan güzel bir agresif oyun sıçrayla köfteyi almıştı. Fefebus ittiriyor orada. Diğer tarafta Tayfun skoru bu noktada Black'e yazıldı. Fefabulus'a düşmek üzere. Ve kayıpsız beş skor.
Katliam Ruvelius'u da Bono ve Giyu ikilisi de Ruvelius'u yakaladı üst tarafta. Yani müthiş bir takım savaşı oynadılar. D P de desteğini çok erken kaybetmesine rağmen yine zorladı savaşı. Ve NASR ESPORTS otuzuncu dakikada tek bir savaşta bitiriyor mücadeleyi.
Evet, hiç, hiçbir şekilde barona vesaire yönelmeden üst koridor ışınlanı ve otuz dakika.